İllerdeki boş çuvalları ve meydanları gösteren bir videoda paylaştı. Kısıtlama mesajlarında sabırla uyan tüm vatandaşlarımıza teşekkür ederim ifadelerini kullandı. Dünya genelinde koronavirüs vaka sayısı 85 milyon 500 bin geçti.
سلیمانی و.
Koronavirüs nedeniyle 1 milyon 850 bin kişi hayatını kaybetti. Virüsü yenip sağlığına kavuşanların sayısı ise 60 milyonun üzerinde. Çin'de acil kullanımına onay Sinopharm firmasının geliştirdiği inaktif aşılar uygulanmaya başlandı. Mutasyonlu virüse karşı tedbirler arttırıldı. Virüsün yayıldığı İngiltere
بالنظر.
Tedbir amaçlı karantina uygulaması kapsamında İzmir'e İngiltere'den geldiği belirlenen 60 kişi yurtlarda misafir edilmeye başlandı. 14 gün karantinada tutulacak bu kişilerde koronavirüse rastlanmadığı bildirildi. Koronavirüs kısıtlama kısa bir süre kaldı Türkiye'de.
بود.
İki aşıyı birden yaptırması mümkün mü? Sorunun yanıtı Bilim Kurulu üyesi Tevfik Özlü'den geldi.
Böyle bir şeye gerek yok. Yani bir kere için mümkün de değil. Çünkü aşılar son derece sınırlı. Tüketim, talep çok fazla, üretim o talebi karşılayacak durumda değil. Dolayısıyla bir kişinin her iki aşıya aynı anda ulaşması ve aynı anda yaptırması da çok mümkün görünmüyor.
Aşılarını erişim imkanı olsa bile ikinci bir aşı uygulamasına gerek olmadığını vurguladı.
Her ülke hangi aşıya ulaştıysa o aşıyla aşılamaya başladı. Dolayısıyla genellikle tek bir aşı yapılınca bence bu aşıyı yaptırmak da yeterli. Çünkü şu anda mevcut olan aşıların koruyuculuğuna bakıldığında oldukça yüksek olduğu anlaşılıyor. İkinci bir aşı olmak için bir gerekçemiz de yok.
Perşembe akşamı saat 21'de başlayan 80 saatlik sokağa çıkma kısıtlaması bu sabah saat 5 itibarıyla sona erdi.